Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesinde Gudrunstrasse 169 numaradayız. Havanın güzelliğinden faydalandık. Ramazan Bey'le bugün çekimlerimizi dışarıda yapıyoruz. Ramazan Bey, bayramı atlattık ama bayramda kampanyalarımız, yeniliklerimiz hala devam ediyor. iPhone 6'lar geldi, yetiştiremiyoruz müşterilere.
Ahmet Bey, şu anda iPhone 6'lar en hızlı şekilde satmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar müşterilere yetiştirmeye çalışıyoruz. Privat olsun, kayıtlı olsun veyahut da yeni tarifeleriyle eski tarifeleri değiştirerek, yeni tarifelere geçerek en cüzi fiyatlarda iPhone'larımızı, Note 4'lerimizi vermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bayağı bir yoğunluk var tabii, bayram arası da olduğu için bayağı bir yoğunluk yaşadık geçen hafta itibariyle. İnşallah bu önümüzdeki haftadan itibaren de tekrar aynı Türkiye tarifeleriyle, aynı kayıtlarımızda iPhone 6'ların, Note 4'lerin, yeni telefonlarımızın satışına aynen devam etmeye başladık.
UPC'de ne var yenilik?
Son 3-4 programdır ben önemli rica ediyorum. Müşteriler mümkün olduğu kadar bize ulaşarak şu eski tarifelerini bir kontrol ettirsinler. Çok eski tarifeler olup da hala çok yavaş internet kullananlar var. Hala eski ücretlendirmelerle fatura ödeyenler var. Bunlar bize gelerek, bize başvurarak bu ücretlendirmelerini daha da ucuza çekebilirler, internetlerini daha da hızlandırabilirler. Yeni televizyon programları ekleyebilirler. Sky'dan kayıtları yapabilirler. Sky üzerinden. Gelsinler bize başvursunlar. Biz onlara gerekli her türlü kolaylığı elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız inşallah.
Altın vermeye devam. Şimdi çekilişimizi içeride yapalım isterseniz.
Çekilişimizi yapalım. Bu haftaki talihlerimizi de inşallah belirleyelim.
Sevgili izleyicilerimiz, altın çekiliş için içerideyiz şu anda. Hemen ben yine her zaman olduğu gibi şöyle karıştırıp ilk altın talihlimizi şöyle belirliyorum. Fatih Şeker, 10. Viyana'dan birinci altın talihlimiz, hayırlı uğurlu olsun.
15. Viyana'dan Eyüp Aktoklu, hayırlı olsun.
10. Viyana'dan İsmi Baysal 3. altın talihlimiz. Bayrama özel 5 tane çekiyoruz.
Buyur Ahmet Bey.
Evet. 16. Viyana'dan Cevahir Çiçek 4. altın talihlimiz.
Son altın talihlimiz Mehmet Aydemir 20. Viyana'dan, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman kazandırmaya devam ediyor. Hem telefon alırken kampanyalardan faydalanıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Hem telefon aldıktan sonra en uygun fiyata alıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Hem de çekilişte altın kazanıyorsunuz, yine kazanıyorsunuz. Yani Digital Mobile'ı tercih etmenizin birçok sebebi var. Bu sebeplerden siz de faydalanın. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.